Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki 345'in yapmış olduğu Tyt Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın cevap anahtarları, yani cevap anahtarı ve çözümleri bugün paylaşılacaktı. Ama yeni açıklamaya göre cevap anahtarı ve çözümler yarına ertelendi değerli arkadaşlar. Olumsuz hava şartlarının olduğu yönünde ve okulların tatil edildiği yönünde bilgi alındı değerli arkadaşlar. O yüzden cevap anahtarı yarın açıklanacak. Yani başka kişiler cevap anahtarı verirse lütfen bunlara inanmayın. Yarın 345'in YouTube kanalında hem cevaplar hem çözümler sizlerle olacak. Az önceki paylaşımda birazdan açıklanacağı yönünde size bilgi vermiştim. O da yanlış olmasın. Bir önceki paylaşımdan beni izleyenler umarım şimdiki paylaşımı da izliyordur. Cevap anahtarı yarın olacak değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu bilgiyi size vermek istedim. Çünkü bazı öğrencilerim cevap anahtarları henüz açıklanmadığı, bakın daha henüz açıklanmamış, başka yerden görüp benim tüm sorularım yanlış diyor. Öyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Cevap anahtarı paylaşılmadan lütfen kimseye inanmayın. Kimseye aldanmayın. Anlaştık mı? Cevap anahtarı yayınlansın. Analizini yap. Hangi sorular yanlış, hangileri doğru, ona göre hareket edersin. Başkasına inanmayın. Başkasının vermiş olduğu cevaplara inanmayın. Bakın soruları gördüğüm halde ben size bilgi vermiyorum şu anda. Kimsenin hakkına da girmek istemiyorum. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Cevap anahtarı yarın sizlerle olacak. Bu açıklamayı sizler için yapmak istedim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.